50 yıl önce bu soruyu sormuş olsaydınız cevabı çok farklı verebilirdik. Uzay yolculuğunun ilk yıllarında astronotlar kurutulmuş, macun veya marketlerde satılan pestil benzeri yiyecekleri yiyerek bir takım gıdaları da tüplerden emmek için pipetler kullanırlar. Günümüzdeki uzay mekiğindeki astronotlar dünyada yaptıkları gibi yiyecekleri yiyorlar. Yer çekiminin düşük olduğu bir ortamda yiyecek ve içecekler doğru şekilde kullanılmazlarsa sadece yüzerler. Bu problemle mücadele etmek için yiyecekler dikkatlice saklanır ve içecekler susuz tozlar şeklinde verilir. Aynı eskiden kullandığımız nazolar gibi. Astronotlar içeceklerini oluşturabilmek için tozları bir tüp vasıtasıyla su ekleyerek oluştururlar. Uzaya giden astronotlar aylarca uzayda kalmaları sebebiyle yiyeceklerin bozulmalarını önlemek için gıdaları kısmen veya tamamen susuz bırakılır. Etler daha uzun bir raf ömrü sağlamak için mekiğe konmadan önce radyasyona maruz bırakılır. Astronotlar tıpkı dünyada olduğu gibi günde 3 öğün yemek ve bununla birlikte atıştırmalıklar yerler. Yemekler astronotların yiyeceği sıraya göre düzenlenir ve bir ağ ile tutulan dolap tepsilerinde saklanır. Böylece yüzüp kaybolmazlar. Yemek vakti geldiğinde astronotlar mekiğin orta güvertesindeki mutfak alanına giderler. Burada hem sıcak hem de soğuk su dağıtan bir rehidrasyon istasyonundan kurutulmuş yiyeceklere ve susuz içeceklere su eklerler. Yiyecekleri 160 ila 170 derece arasında tutulan bir hava konveksiyonlu fırında ısıtırlar. Ortalama bir yemeğin yeniden ısıtılması yaklaşık 20 ila 30 dakika sürer. Astronotlar bireysel yemek kaplarını kumaş tutucularla bir yemek tepsisine takarlar. Tepsinin kendisi ya duvara ya da astronotların kucağına bağlanır. Astronotlar gıda paketlerini makasla açıp çatal, bıçak ve kaşıkla yerler. Her mekik görevi süresi boyunca yetecek kadar yiyecek alır ve depo alanlarına da daha fazlası eklenir. Bunun sebebi mürettebat acil bir durumla karşılaştığında her ihtimale karşı günde 2000 ekstra kalori alacak şekilde 3 haftalık fazladan yiyecek tutarlar. Bu yiyecekler sadece acil durumda kullanılacağı için tipik olarak daha uzun bir raf ömrü için susuz bırakılırlar. Astronotların bol yiyecekleri olabilir ancak uzayda olmak iştahlarını bastırabilir. Yer çekimi olmadan yiyecek aromaları buruna gelmeden önce kaybolur. Güzel koku olmadan da iştahın açılması durumu tam anlamıyla gerçekleşmez. Sıvı gıdalar tükettikten sonra yer çekimi olmaması sebebiyle sıvılar astronotların vücutlarının üst yarısına çıkma eğiliminde olduğundan mürettebatın burunları genellikle sürekli olarak tıkalıdır. Yiyeceklerin lezzetini arttırmak için tuz, karabiber, ketçap, hardal ve mayonez mevcuttur ancak karadaki tatlarından farklıdır.
Tuz ve toz biberler su ile karıştırılarak yiyeceğe ilave edilmektedir. Aksi halde uçuşarak kaybolacaktır ve toplanması mümkün olmayacaktır. Bu yüzden astronotlar birkaç mekanizma ve paketleme yöntemleri yardımıyla oldukça normal yiyecekler yiyebilirler. Fakat yemek yerken yiyecek döküldüğünde veya yüzen bir yiyecek uzay giysilerine temas ettiğinde ne olacak? Astronotlar kişisel hijyenlerine dikkat etmezlerse uzay mekiğinin ya da uluslararası uzay istasyonunun sıkışık odalarında haftalarca hatta aylarca yaşamak kötü kokmalarına sebep olabilir. Astronotlar hijyenlerine dikkat etmezlerse uzayda daha hızlı çoğalan mikropları yayabilir ve kendilerini hasta edebilirler. Uzayda temizlik günlük yaşamımızla aynıdır fakat daha zor olduğunu söyleyebiliriz. Astronotlara diş fırçası, diş macunu, diş ipi, tarak, tıraş bıçağı ve diğer malzemeleri içeren kişisel bir hijyen seti verilir. Duş işlemlerine sıra geldiğinde suyun yüzmesini önlemek için plastik bir kılıfla çevrelenmiş büyük bir silindirde duş alırlar. Durulanmak için kendilerine bir ağızlıktan su püskürterek ardından derilerindeki tüm suyu emmek için bir vakum hortum kullanırlar. Saçlarını yıkamak için dulamasız bir şampuan kullanırlar. Astronotlar gömleklerini, çoraplarını ve iç çamaşırlarını 2 günde bir, pantolonlarını haftada bir değiştirirler. Mekik içerisinde çamaşır makinesi mevcuttur. Astronotlar kendilerini temiz tutmanın yanı sıra yaşam alanlarını da geniş tutmak zorundadır. Mekik mürettebatının her bir üyesi çöpleri toplama ve yemek alanını, duvarları, yerleri ve hava filtrelerini temizlemeyi içeren temizlik görevlerini sırayla yaparlar. Ev ortamından pek de farklı değil, değil mi? Astronotlar temizlemek için yüzeylere biyosit adı verilen sıvı bir deterjan püskürtürler ve ardından silerler. Hava filtresini temizlemek için elektrikli süpürge kullanırlar. Astronotlar yiyecek paketlerini mekik tabanının altında çöp sıkıştırıcıya atarlar. Bulaşık araç gereçleri ise ıslak mendil yardımıyla temizlenmektedir. Peki uzayda tuvalet işlemleri nasıl oluyor? Septik tank veya kanalizasyon sistemi olmadan tuvaletlerden çıkan atıkların da gidecek bir yere ihtiyacı vardır. Düşük yer çekimi ortamı nedeniyle mekikteki tuvaletlerin sifonu çekildiğinde su yerine hava kullanılır. Tuvaletteki hava bakteri ve kokuları gidermek için filtrelenir ve ardından oturma kabinine geri verilir. Katı atıklar mekik inene kadar gemide depolanır ve sıvı atıklar uzaya gönderilir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, gelecek olan videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.